Ben Ahmet O. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Uzun süre sonra kanala tekrardan döndüm. Tabii yine ayda bir video zor gelir. Ama neyse yine de açalım. Yani oynamaya başlayalım yani. Bu arada destem böyle kötü olduğunu biliyorum. Aslında bu benim yan destem, pardon benim hatam. Destem bu. Kötü olduğunu biliyorum ama sorun değil. Sevdiğim kartlarla oynamak istedim. Bir 3 tur maç atalım. Sonra da bir şeyi bitiririm. Saldırıya başladılar. Bir muhafız atayım. Eyvah. Tamamdır, sağlam yapacağını biliyordum zaten. Tamam, onu tanklarken bir fıçı atalım. Fazla iksir kullandık ama sorun değil. Sonra kart toparlarız. Binamız yokken saldırdı. Biraz şanssızlık diye demekten başka şansımız şeyimiz yok. Tanklayacağız mecburen. Binasını kullandı, hemen sağdan saldıralım. Tamamdır, balonumuzu vuruyorum. Güzel, iki tarafı da açtık. Barbarlar aldı, barbarlar aldı. Muhafızlar koyalım. Bildiğin öldük zaten. Bu canlarla zor kazanırız. Güzel. Sadece bir tanesini korumamız yeterli. Saldırıya geçiyor yine. Blokçunun başına bir şey koyamayacağım. Sağ savunalım yeter bildiğin yani.
Güzel. Aldık. Sanırım. Alev topuyla kurtarmayı deneyelim. Ve şansa bağlı olsa aldık. Yine maça girelim. Barbarlarla başlayalım. Bölelim de bir de. Direkt alev topu atacağım. Yani ne olur ne olmaz işte. Canını götürdü zaten bayağı. Böyle okçuyla bitiririm işini. Eyvah. Haydi devam, bir tane vur. Tamamdır. Şu an ben eşitiz. Her an her şey olabilir. Tamamdır, ben de oraya fırça atacağım. Kule takası. Canlı kule takası istemedi ama sorun değil. Yine de takas olacak. Yok. Barbarları diyecektim ki alamadık. Direkt alev topu atacağım. Güzel bir hasar çıkardık. Tamam, şimdi de saldırı sırası onda. Destemizi döndürelim diyecektim ki. Savunduk. Fıçıyla desteği döndürelim. Yavru ejderimizi alalım.
Tamam da sert savunmamız gerekecek. Büyük bir saldırı. Güzel bir alev topu. Zamanı oynadık yine ve aldık da. Para alamadık. Ne fıç atalım. Kartları toparladık. Muhafızlar. Eyvah, iksirsiz kaldık, iksirsiz kaldık. Balonun bir tane vurması yeterli. Ve ucu ucuna da olsa aldık. Biraz şeylerimizi alalım. Roket. Tamamdır. Şunu alalım. Güzel. Bir tane anahtar alalım. Her neyse, bu video buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.